Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz.
Hı hı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Ee, hızlı bir şekilde Nurgül yengem lahanamı topluyor.
Tamam, herkesten biraz duyucu.
Benim kıyamadığım lahanamı. Ay içim gidiyor şu anda.
Hı hı.
<laughs>
Çürümüş gerekler içi gidiyormuş. Bu Atlas mı gelmiş buna böyle gene?
Bana kızıyor bu arada toplamadı diye. Ama gerçekten çok güzel oldu. Lahanalarımı kıyıp toplayamadım. Bayrama sarma saracağız. Gece topluyoruz.
Az elim görünüyor değil mi?
Yok, seni çekmiyorum, sadece elini. Topladım da göster. Şöyle uzat buraya doğru.
Hı hı.
Ay, az bir göründün ama az bir şey. Neyse.
Zaten arasındakiler solmuş ki.
Çok rüzgar var.
Arasındakiler solmuş hep.
Eh, sabah haşlarım onu ben.
Ama bunu koysan dur. Kötü gene olmuş o şeyin arası. Ee, soğuk gene olmuş ha bu, biliyor musun?
Çok sık, bir de sık olduğu için.
E, sık oldu buna ne biliyor musun? Bir yerden getir de şeye gidiyorsun ya. Karaburun'a.
He.
Toprak getir de arasına toprak koy.
Ha, koyuyorum onu.
Orada fidil varsa
Var var, fidil var.
oradan fidil al istersen. Ha bu kalsın. Bu da daha bir şey olmaz.
Tamam. Maydanozlarım da çok güzel oldu.
Hı hı. Face atacağım sizlere.
<laughs> Face değil Nurgül Hanım, YouTube kanalıma.
Ha, YouTube kanalı.
Evet, balkonuma bahar geldi.
Adam hava,
Çok güzel çiçek açtı.
o adam hava kadar kırmaz mı?
Yengem hala bana kızıyor. Burada da var.
Hı.
Şöyle göster Nurgül. Şuraya doğru. Şöyle.
Ha, ha bunda şey var.
Eline batmasın kötü gene.
Ee, hayır, Karaburun'da yok mu?
Gül.
Lahana.
Var da iyi değilmiş, güzel olmamış.
Ee, bakalım iyice.
Şu
Bir daha bunu aldım mı tamam. Ama bunun birini.
Evet, bu kadar.
Heh.
Şimdi bir daha gösterelim. Şöyle şöyle.
Yedine beni. Beni çekme sakın.
<laughs> Yok yok, seni çekmiyorum. Ha, çok güzel. Ay çok soğuk.